Bilemezsiniz. Neyse.
Bence bilebiliriz de.
Abi
Bileme imkanı yok,
<laughs>
Hayır bilemezsin. Nereden bileceksin abi?
bilemezsin. Ha, sen nereden biliyorsun?
Hizbullah bunu tehdit etmiş. Akşamına eve gittim diyor. Evimin önüne bir uzay mekiği indi.
Nereye? Bağcılar ara sokağına.
Ama park yeri sıkıntı olmuştur.
Oraya fark edemez, nereye iniyor lan oraya?
Evet.
Oraya çöp arabası gelecek.
<laughs> Park yeri sıkıntı olmuştur.
Pırıl pırıl.
Evinizin önüne geldi.
Ya 300 metre önüme, aşağısı koruluk.
Ve siz tehdit almıştınız bu meseleleri konuşuyorsunuz diye.
Aynen.
Uzaylı çıktı. Benimle telepatik olarak konuştu diyor.
Normalde konuşmamış.
Tabii.
Normal konuşmamış.
Yok da normal konuşmazlar abi.
Herhalde Türkçesi
Yetmemiş herhalde.
Normal konuşmazlar.
Evet.
Hizbullah olduğunda olabilir. Demiş ki buna, biz senin arkandayız, devam et.
Uzaylı mı demiş?
Yok artık.
Uzaylı demiş.
Uzaylı Habertürk mü izliyor?
Bak bunun videosu var.
Tabii canım, çekiyor orada.
Yemin ediyorum bunda bile istediği reaksiyonu alamıyor.
<laughs> Çünkü kanıt
Hala.
Daha ne alacak?
yok oğlum.
Abi istediği reaksiyon da ne ki acaba? Gerçekten mi falan?
Çünkü yani arttırması lazım.
Not alıyorlar.
Arttırıyor sürekli, diyor ki.
Evet evet. Ben uzaylıyım. <laughs>
Sonra diyor odama diyor bir ışık topu geldi.
Ha.
Geldi hadi bakalım.
Işık topuna elimi soktum.
Hadi ben sokmam.
Tamam. Soktu.
Karşısındaki kadın da şey diyor.
İmkanı yok.
Hangi eliniz diyor? Bu elim diyor.
Tabii.
<laughs> Bu elim. Elinizde bir şey yok. Telepatik olarak hemen çekmezsen yok olursun bana dedi. Hemen çektim. Bu açıklamalardan sonra benim Meksikalı anca amatör eğlendirir.
Tabii tabii tabii.
Gerçekten yani
Tabii.
Şu an ama enerji işlerine girdi.
inşallah.
Web sitesinden cihaz satıyor.
Enerjide.
Ha, cihaz okey.
Alıp veriyor 7 7 7.
Sines'e benzeyen bir cihaz satıyor ama çok dürüst. Yani müşterisine karşı çok dürüst. Cihazın ismi Sikiyor.
<laughs> Harbi mi?
Haktan bizi sikiyor şeklinde öyle
Gerçekten sikiyor.
Gülüyor mudur ya bu isimleri?
patentli.
Kesin gülüyordur abi. Çok çok zevk alıyorum bak.
O adamın mıydı?
Ben iyi dolandıran adama çok şey seviyorum ya. Şey bak çok üzülüyorum. Çiftlik.
Bank.
2 sene sonra çıktı NFT.
Aa.
Vizyoner herif.
Ya işte.
2 sene ya. 2 seneyle kaybediyor.
Abi bazı bana yani bu çok kabaca bir şey ve şöyle bir gerçek de var. Hani boşta kaldığın zaman
Yemin ediyorum kendisini geliştiriyor bu arada.
Evet evet.
Evet evet.
<laughs> Dead Star yapacağım son bölümde.
Bak önceki de tanktı. <laughs>
Maşallah gerçekten.
<laughs>
Kalkıp uçacak bir anda. UFO.
Şeyi çok net anlayabiliyorum abi. Boşta kaldığın zaman mesela bir anda mesela bazen spam mail geliyor vesaire falan.
Ha tıklarsın.
Hani bakıyorsun ne olduğuna falan, lan bir dakika bu ciddi mi diyorsun işte şeye de filtreye de yakalanmamış falan. Çok boşta bulunuyorsun. Aklın başka yerde, telefonun çalar birden işte biz polisiz der vesaire falan. Bir yere kadar hani şey yaparsın.
Anlıyorum.
Yani yakalanırsın yani. İnsan psikolojisidir bu. Hakikaten zaten dolandırıcıların yaptıkları da %90 insan psikolojisinin lehine kullanmak. Onu anlayabiliyorum. Ama yani bazı şeyler de var ki mesela en basit işte.
Ulan nasıl yedin?
Evet bunu nasıl yediğini geçtim. Böyle bir günde bir anda değil yani hani. Şey yapar mesela sen şunu al ben bunu alayım vesaire derken elinden 100 lirayı alır götürür falan. Yan kesicidir ki vesaire.
Abi anladım ama.
Azıcık bak çok zamana yayılan mesela 3 gün 4 gün boyunca bu süreç devam ediyor ve o süreç içerisinde hiç bunun dolandırıcılık olduğuna dair en ufak fikir gelmiyorsa aklına. Bakınız çiftlik bank.
Abi süreden de bağımsız bir şey var bak.
Yani.
Çok ekstrem var.
NFT, NFT hani bir görsel şu bu. Yumurtadan zengin olacağını nasıl düşündün ya?
Evet.
Abi çok iyi işte. Abi bak o başarı.
Yani
Ben
Oğlum o yine tavuk lan.
tavuk alacağım ve zengin olacağım.
Bu ülkede milleti biz Kadıköy Emniyet'ten arıyoruz. Çöp kutusuna bütün varlığınızı koyun.
Ha. Ya
Çünkü terörle ilişkiniz
Abi
evet yani.
bu. Polis niye para istedi oğlum yani?
şöyle videolar vardı, hatırlıyor musunuz? Abi şöyle videolar vardı.
yok abi.